Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GameFi platformunu inceleyeceğiz. Bu platform bana bayağı bir video kazandırdı çok kısa sürede. Sizinle de paylaşmak istedim ama öncelikle burada konuştuğumuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. E, biliyorsunuz kripto para piyasası çok riskli e, platformlardır. O yüzden kendi riskinizi kendiniz alınız. Hemen başlayalım. İlk başta bir cüzdanımı bağlayacağım. MetaMask cüzdanımı bağlıyorum. Burada hangi ağa bağlanmak istiyorsunuz? Ben B S C'yi seçiyorum. Bağlanmadı. Bir sayfayı yenileyeceğim hemen. Evet, burada böyle bir sıkıntısı var demek ki. Hemen evet, Ethereum'u seçtikten sonra gelip burada düzeltiyoruz. MetaMask cüzdanını seçiyoruz ve bağlanmış olduk. Öncelikle şeyi göstereyim size. Ee, burada hesabınıza giriyorsunuz. Burada profilinizi dolduruyorsunuz. Bir takım K Y C doğrulamasını yapıyorsunuz. Daha sonra burada ön satışlara katılabilmek için ücretsiz olanlar da var. Ücretsiz olanlar bana çıkmadı hiç. Ücretli olarak katıldıklarım çıktı. Onları da göstereceğim size. Burada çeşitli kademeler var. Bu kademelere göre size belli bir miktar veriyor. Tabii öncesinde çekiliş kazanmanız gerekiyor. Benim buradaki e, rankım Rookie yirmi tane GAFI stake ettim. Tabii bu kademe kademe artıyor. yüz GAFI, beş yüz GAFI ve Legend burada garantili alım tahsisi veriyor ama bu level'a ulaşmak biraz zor. Çok büyük yatırımlar istiyor. Herkes e, alamıyor bu ünvanı. Şurada hızlıca ne şeyi de göstereyim size. E, burada işte diyor ki Rookie olursanız maksimum altmış dolarlık alım hakkı olur sizin için. İşte burada da giderek artıyor. Ee, burada yirmi tane stake edince aslında size yirmi dolarlık alım hakkı veriyor. yirmi beş B U S D ile alabiliyorsunuz. Ekstra arta kalan coinler varsa, ona ayrılmış tahsisi almayanlar varsa e, bunun için ekstra bir elli dolarlık daha alım hakkı veriyor. Birazdan bunun detayına değineceğiz. Şu an G A F I'nin değerine bakalım. Şu an GAFI yetmiş yedi dolar, fiyatı çok artmış durumda. O yüzden çok çok riskli. Toplam arzı on beş milyon ve şu an yüz yedisi dolaşımda, yaklaşık bir milyon civarı. Hemen e, token takvimine de bakalım. Şu anda sanırım dördüncü haftasında olması lazım. Görüyorsunuz. Giderek artacak, on beş milyona çıkacak ve yakın zamanda işte bir takım şeylerin kilidi açılacak.
Evet, bu GameFi'nin hemen şöyle grafiğine de bakalım. Bu ön satıştan bir dolardan satılmıştı. Seed tohumdan sıfır nokta beş dolardan satılmıştı. Yani Seed'den alan birisi şu an yüz kırk katına ulaşmış vaziyette. Public satıştan alan da işte yetmiş yedi katına ulaşmış vaziyette. Bu token daha önce G-, e, GameFi token'ı daha önce D A O Maker platformunda satılmıştı bir dolardan. Şöyle hemen göstereyim. İşte Seed, Seed'den alanlar da sıfır nokta beş dolardan aldı GameFi'yi. Ee, şunu gösterdik. Evet, dediğim gibi yakın zamanda bir, e, atak yaptı zaten. Ben elli dolarlardan almıştım yirmi tane. Şu anda yetmiş beş dolar civarında. Yani o yüzden çok çok risk olduğunu söylemeliyim. Bu yarın öbür gün, e, yirmi beş dolarlara bile düşebilir. O yüzden çok dikkatli olun. Şöyle hemen gelecek olursam tekrar platforma. Burada yirmi tane işte GAFI aldıysanız ya da yüz tane GAFI aldıktan sonra hemen bu staking bölümüne gelip burada, e, stake ediyorsunuz. Bunu B S C ağında yapabiliyorsunuz. Güzel yanı bu. E, ekstra çok yüksek fee ücretleri ödemiyorsunuz. Şu anda yirmi nokta iki GAFI stake etmişim. Tekrar account'ıma geri geldiğimde rankımı gördüm. Burada da katıldığım I D O'lar var. E, burada çıkmamışsa bile gözüküyor. Eğer arz satış bittikten sonra buradan siliniyor, onu söyleyeyim size. Şu an şunların hepsi sonuçlanmış I D O'lar. Şu beşi bana çıktı. Şu anda şu ön satışlarda devam ediyor. Ee, bu beşini de ben kazandım. Ama maalesef iki tanesini, e, alamadım. E, bu platformun şöyle bir kötü özelliği var. Çıktığında size mail gelmiyor. Girip sizin bakmanız gerekiyor. Yani günlük on iki saatte bir siteye girip bakmanız gerekiyor. Özellikle bu Dark'ı alamadığıma çok üzüldüm. Ee, buradaki platformlar kaç x yapıyor diyorsanız da çok güzel x'ler yapıyor. Özellikle oyun projeleri olduğu için çoğunluğu şu elli x üzeri yapmıştı. Bu da güzel x'ler yapmıştı. Yakın zamanda işte Varena'nın satışı oldu. Ona katılmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam altmış sekiz x yaptı açılışta. Ee, daha sonrasında işte, e, yirmi beş x'lere düştü. Şu anda, e, on üç on dört x civarında. Hemen girelim, neler yaptığımı göstereyim size.
Burada yirmi tane GAFI stake ettikten sonra bunun whitelist'i açılıyor. Orada size söyleyecek zaten şu kadar süre sonra whitelist açılıyor, şu kadar süre sonra whitelist kapanıyor diye. Whitelist açıldığında şurada gelip e, katıl diyorsunuz. Şu hemen şurada çıkıyor zaten. E, sizden GameFi'nin hesaplarını takip etmenizi istiyor. üç tane hesabı çok zor değil. E, Twitter ve Telegram hesaplarını aynı şekilde projenin e, hesaplarını takip etmenizi istiyor. Yine üç tane. E, o yüzden çok çok kolay whitelist'e katılmak. Katıldıktan sonra whitelist bitiyor ve satıştan yaklaşık e, yirmi saat önce, yaklaşık olarak diyorum, bunu değişebiliyor. E, whitelist sonuçlarını açıklıyorlar. Whitelist sonucunu hemen şurada winner kısmında gelip aratıp görebilirsiniz. Şuraya cüzdan adresinizi yazdığınızda şuradaki MetaMask'taki cüzdan adresinizi kopyalayıp buraya yapıştırdığınızda hemen şöyle göstereyim. Burada işte kazanmışsanız çıkıyor. Bu benim kazandığımı gösteriyor. Kazandıktan sonra ne oluyor diyeceksiniz. Öncelikle burada token detayları var. Bunları inceleyin tabii ki. Kazandıktan sonra işte e, swap aşamasına geçiliyor. Swap aşaması için e, bir saatlik bir süre veriyor size. Örnek veriyorum, öğlen üç ile dört arası buraya girip alımınızı yapmanız gerekiyor. İşte rankınıza göre değişiyor. Bana ilk başta garantili alım olarak yirmi B U S D alım hakkı verdi. Saat üç ile dört arası geldim buraya. yirmi dolarımı yatırdım. Almış oldum. Daha sonra saat dört olduğunda almamış olan varsa kendi hakkını tam saat dörtte ilk gelen ilk alır şeklinde satış yapıyorlar. E, maalesef bilgisayar olmadığı için bunu yaptığım zaman da alamadım. Onda uğraştım ama olmadı. Genelde yüzde doksan satılıyor, yüzde ona yakında ilk gelen ilk alır şeklinde satılıyor. Da güzel bir fırsat. Orada da bana elli dolarlık ekstra alım hakkı veriyor. Alımlar bittiğinde ise işte burada tokenları ne zaman alacağınızı gösteriyor. Toplamda yirmi B U S D'ye yüz yirmi bir Rena verdi bana. İlk gelen ilk alırdan da elli dolarlık alsaydım çok çok daha iyi olurdu. Ama maalesef işte bilgisayarda olmayınca telefondan yetişemiyorsunuz. Şu tarihte bana yüzde otuzunu verdi. Geri kalan yüzde otuz beşini şu tarihte verecek. Geri kalan yüzde otuz beşini bu tarihte verecek. Burada gelip claim deyip e, MetaMask cüzdanınıza direkt aktarabiliyorsunuz.
Bu arada bu beş tane I D O'yu yaklaşık bir iki haftada falan kazandım. Yani çok kısa sürede. Ben altı aydan uzun süredir D A O Maker kullanıyorum. D A O Maker'da beş yüz tane D A O stake ettim. Şu anki değeri bin beş yüz dolar civarı. Maalesef bir defa bile I D O çıkmadı. Ama bu platformda az da olsa kazandırması güzel. Şu anda zaten hani bu kazandırdığı beş projede on x'in üzerinde yapmış projeler. Sanırım sonuncusu hariç, sonuncusu biraz daha az kazandırdı. Yani şu anda ana paramı bile çıkar, yatırım yaptığım parayı bile çıkarttım. Ama dediğim gibi risk teşkil ediyor. Şu fiyat çok çok düşebilir. Ona dikkat edin. Satış olacak tokenları burada görebiliyorsunuz. Bunun yanında platformun Twitter adresini takip etmenizi öneririm. Çünkü buraya gelmeden önce Twitter'dan paylaşıyorlar zaten. Şöyle göstereyim. Metaverse, Dreams, McMonster projeleri e, bu platformda satılacak ama daha şurada gözükmüyor. Ama bu Twitter'dan takip edenler zaten bunları görmüşlerdir. Haberiniz olsun. Twitter'dan da takip edin. Buna ek olarak bir de burada N F T satışları başladı. İlk defa işte şu McMonster'ın N F T'leri satılacak. Şurada göstereyim. Şurada bir community için olan satış var. Bir private satış var. Ee, private satışta tanesini sıfır nokta otuz beş B N B'den satacaklar. Tabi öncesinde başvuru yapmanız gerekiyor. Şurada işte bir gün on dört saat kalmış buna başvurmaya. Ee, burada işte bir kutu alacaksınız. Daha sonra bunun içerisinde bir N F T çıkacak. Şöyle göstereyim. Şurada şu kutulardan iki yüz adet satacaklarmış. Tanesi sıfır nokta otuz beşten. Ben bir tanelik sipariş verdim. Şu anda üç yüz doksan üç kişi üç bin küsür tane sipariş etmiş bunlardan. Tabii N F T olunca daha da riskli oluyor iş. Burada da işte, e, aşamaları gösteriyor. Hangi aşamalardan geç-, geçilecek şu an whitelist aşamasında. Daha sonra işte alım aşamalarına geçecek. Evet, güzel görünüyorlar. Umarım güzel kazandırırlar. Başka anlatmadığımız bir şey kaldı mı bakıyorum. Şu an için başka anlatmadığımız bir şey yok. Olursa yine yorum olarak belirtin, hemen cevaplayalım. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.